Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere yaklaşık iki haftadır falan video atmıyordum. O esnada Black Friday'i ve diğer indirimi kaçırmadım, mikrofon aldım. Hesabıma bakiye yükledim ve minik bir Blast videosuyla daha karşınıza çıkayım dedim. Bu sefer gerçekten minik olacak çünkü mikrofonda oydu buydu derken haliyle biraz bakiye sıkıntısı yaşadım. O yüzden videoda böyle iki üç dakikalık bir Blast olmasını ümit ediyorum. Blast'ta istediğim gibi giderse işler, bir sonraki oyunda slotla devam edeceğim. Blast'ın bitmesini bekliyorum. Az önce şöyle müthiş bir olay yaşandı Blast'ta. Harikaydı gerçekten. Şu noktalara kadar sabredebilen insan varsa onları tebrik ediyorum. İkili bahisle başlayalım. Daha önce yaptığım gibi ikili bahisi başlattım. Amacım paramı korumak olacak. O nedenle şöyle tamam, devam edelim bir sonraki tur için yeniden. Dediğim gibi amacım parayı korumak. Diğer taraftan da risk almak. Kendi kafamda bir seviye belirledim dolayısıyla. Şöyle tıklayayım. Burada bir seviye belirledim. Gördüğünüz gibi bayağı bir gidiyor. Tıkladım. Toparladım gibi duruyor. Evet, yani insanın sınırlarını zorlayan bir şey. Sabrının sınırlarını çok zorluyor. Şurada görebileceğiniz üzere çok az verdi. Ben bayağı bir inceledim aslında. Şu anda uçmaya başladı yine. Şu arkadaşları gerçekten tebrik ediyorum. Helal olsun. Allah size helal olsun. Şöyle yeniden bir başlatalım. Bakiyeyi korumaya devam ediyorum. Hala beş yüz. Şuradan nakit çıkışını kontrol ettiğim için tıkladım. Beni üzmesin. Üzmesini istemiyorum. Blast beni zamanında çok üzdü biliyorsunuz. Tekrar tıkladım. otuz beş oldu. Blast daha önceki videoda da bahsettiğim gibi garip bir oyun. Şu kısmı çok iyi kontrol etmek gerekiyor. Şu katsayı meselesini. Şu iki arkadaşı gerçekten tebrik ediyorum. Size helal olsun. Sizi bu hayatta hiçbir şey yıkamaz. Samimi söylüyorum bunu gerçekten. Dalga geçmiyorum yani. Şimdi bahisi arttırdım. Şu arkadaş yani inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Keşke ben de bekleseydim. Tabii ki klasik Blast. Şu arkadaş ne yapmaya çalışıyor gerçekten bilmiyorum ama şu anda pür dikkat onu izliyorum. otuz liralık oynayıp bırakmayı düşünüyorum şu an. Çünkü yani artık kelimelerin tükendiği yerdeyiz. Gerçekten. Şu arkadaş neyi bekliyor hala? Hiçbir fikrim yok. Bu saatten sonra Blast'ın da çok bir tıklamadı. İnanmıyorum.
Gerçekten şoktayım şu anda. Neden tıklamadığı hakkında hiçbir fikrim olmamakla birlikte ben olsam psikolojim bozulurdu herhalde. Evet, gördüğünüz üzere demiştim. Tekrardan bahis alalım. dört yüz elliye kadar inerim en fazla çünkü Blast bir çılgınlık yaptı şansımıza. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yine tıkladım her zamanki gibi. Şurada kendime bir sınır belirledim. iki buçuk diyecektim ama yapacak bir şey yok. Tekrar devam ediyoruz. Bahisleri görüyorsunuz. Herkes bahisini arttırdı ilginç bir şekilde. Ben azalttım. Ben güvenemiyorum şu anda. Evet, tıkladım. Hiç yoktan iyidir diyerek tıkladım. Devam ediyor şu anda. Buna da tıkladım. Şuradaki kazançları görüyorsunuz. Adamlar benim bakiyenin tamamını basıyorlar yani. Ve Blast yine saç baş yoldurtan bir hareketle. Blast'ın çok cömert gününe denk gelmem ve benim çok cimri olmam. Geçen oyun tam tersiydi. Ben çok cömerttim ama Blast çok cimriydi. Teşekkür ederim Blast'a. Şöyle bir şey yaptım. Hadi bakalım. Anında patlarsa ben de patlarım herhalde. Şöyle bir tıklayayım. Tamam. Evet. Demiştim. Tekrar tıklayacağım. Dediğim gibi risk almaya karar verdim ama bir sınır belirleyerek. Çünkü on iki on üç dakikalık videolar falan oluyordu. Çok sıkıntılı oluyordu. Tıklamama izin vermedi ya. Gerçekten tıklamama izin vermedi. Buradan Blast'a teşekkürler. Hemen buradan korkaklık yapıp tıklıyorum. Çünkü ben öğrenciyim. Şu arkadaşları tebrik ediyorum sabırlarından dolayı ve yine tıkladım. Gayet iyi, gayet güzel. Gerçekten iyi bir yerde tıklamışım. Tekrar bahis alıyorum. Nedense hemen patlayacakmış gibi bir his var içimde. O yüzden tıkladım. Yeniden bir kafamda bir sınır var. İyi ki tıklamışım. Yani görüyorsunuz şurada yedi yüz kırk iki bilmem ne. Burada bir nokta altı. Yani peygamber sabrı olması lazım insanda. Gerçekten gördüğünüz gibi tahmin etmiştim böyle bir şey olacağını. Tekrardan solda yakalayabildiğim kadarıyla birisi binli bir şeyler basmıştı. Ona geçmiş olsun gerçekten. Adam da elini atamadan gitmiştir yani. Evet. Blast bugün çok dengesiz. Ve ben tabii ki de tıkladım. Bakiyeyi bir tık toparladım gibi.
Şimdi bir çılgınlık yapacağım. İkisini de yirmi beş yirmi beş basacağım. Vazgeçtim, basmayacağım çünkü Blast gördüğünüz gibi yine çıldırtmaya devam ediyor. Eğer bu turda istediğimi alırsam ikisini de yirmi beş yirmi beş yapacağım. Videonun son oyunu olacak. Gördüğünüz üzere demiştim. Çok teşekkür ederim Blast'a. Herkes düşürdü gibi. Bu, bu alt kısım full düşürdü zaten. Üstteki arkadaşlar ısrarla devam ediyorlar. Blast'tan olan inançları benim gibi tam. Herhalde çok şey olmadı. Tokatlanmadılar. Evet. Tıkladım. Güzel. Güzel. üç elli beş verdi. Açıkçası güvenemedim şu anda. Tekrardan bakiyeyi düşürdüm. Dediğim gibi beş yüzün üzerine çıkarsa yirmi beş yirmi beş yaparım. Çıkmazsa yapmayacağım. Tıklıyorum. İlginç. Tam sınırda tıkladım. Dediğim gibi yaptım. yirmi beş yirmi beş yaptım. Hadi bakalım. Hemen patlar diye korktuğum için tıklıyorum şuraya. Bekliyorum, bekliyorum. Açıkçası beklemeyi düşünüyorum. Tıkladım. Gördüğünüz üzere yirmi beş lirayla doksan üçe kadar çıktı. Gayet iyi. Kapatıyorum bunu. Son bir kez basacağım. Amacım altı yüzün üzerine çıkabilmek. Umarım Blast beni yarı yolda bırakma, bırakacakmış gibi hissediyorum aslında. Fakat son bir kez basmak istedim. Tıkladım. Evet, sonunda Blast'tan kazançla ayrıldım. Şu anda bakiyem altı yüz yirmi. Oyuna ilk başladığımda beş yüzdü. Yaklaşık yüz yirmi liralık bir kar elde ettim. Bugünlük bu kadar yeterli. Muhtemelen bir sonraki oyunda slot oynayacağım ama bilemiyorum. Eğer düzgün bir slot oyunu bulamazsam tekrar Blast'a dönerim. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.